Minecraft King'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Death Run'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunun yanında gördüğünüz gibi kardan adamlı yanımda olan Emre Durkan var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk kanka, ne kadar adamdan ne öldürüyorsun? Noel babayım ben.
Ben sana kardan adam mı dedim? Tamam, Noel Baba arkadaşlar, kusura bakmayın. Hadi biraz ice hepiniz veya burayı istemiyorum.
Evet öyle dedim.
Burada zombi geliyor. Hepimizi havaya uçuruyor. Buradan hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamıyorum, öylesine dinleyelim. Kötü mü? Ice benim bendim. Map değil de. Hadi bakalım arkadaşlar, ben de artık haftaya yani Aralık'ta Noel Baba skin'e geçeceğim, kendi yapacağım. Emre uşağım buldu değil mi Emre? Doğruyu söyle oğlum.
Ya Allah.
Allah Allah.
Yaptım. Yaptım.
Var ya burada hiç şeye space'e basmayacaksın ha. Hadi bas, hadi lan.
Hadi ya, hadi bas, hadi bas. Ha. Life.
Helal, işte bu, işte bu pis be.
Life hadi bas. Hadi bas. Ha vallahi bu runner'lar çok iyi fake yiyor. Şey deadler. Yiğit.
Aa, ben mal gibi şey... Gördün mü beni?
Hadi oğlum çok salakça bir şey yaptın.
Aynen. Bir pro'ya yakışmadım arkadaşlar. Böyle yapacağım.
Anam zombi uçtu. Canım azalttı, ölmedim.
Nasıl ölmedin la?
Vallahi ölmedim.
Aha, hastayım arkadaşlar, hastayım.
3 kalbim kaldı.
Çok hastayım.
Geçmiş olsun kanka.
Önemli kanka.
Aa, öldüm.
Ay, kanka önümde öldüm lan. Dur, burada ne olacak ki? Ne olacak la burada? Ha, bu olacakmış. Şimdi burada biz ne yapıyoruz? Akıllı bir şekilde. Oh my god.
Ha.
Emre ben kapatayım derken herkes önüme geçti.
Hıyar.
Eyvah. Bak ben burayı istemiyorum.
Çok kolay.
Şöyle. Bir önümden bir çıksa ana.
Düştüm ben orada.
Ah tamam. Benim asla burada ölmemem gerek. O yeşil, o zümrüt şeyleri yapmamam için. Korktum. Ödüm bokuma girdi yemin ederim. Dur, buradan buraya atlayacağız. Buradan buraya. Arkadaşlar ben burayı fazla oynamadım der. Ama burayı böyle
Daha şu kırmızı yerlere yeni geçtim ya.
geçtim.
Hop.
Soruyu kaçıncıyım? O altıncıyım. Yuh.
Oha bu oldu.
Seni izleyebiliyor musun?
Dur oğlum.
Ha, izleyebiliyorum.
Ben bitirmedim ki de.
He. Emre 6.
Neyse.
la. Evet arkadaşlar, dilerseniz ikinci parttan devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer eski maplerden hatırlayacağınız üzere benim en pro olduğum map Toxic Factory. Yani en pro olduğum map değil de en pro olduğum map ama Emre fail oldum. Zaten ben bir proyum. Ben her map'te proyum.
Peki.
Emre sen değilsin. Tabii ki de bana target atmıyor. Yoksa bunun videodan sonrası da var. Evet bu arada bakın arkadaşlar.
Oo kanka yeni özellik gelmiş.
Ne özelliği?
İstediğim bir checkpoint'e gidebiliyorum.
O vardı.
Yo yeni geldi.
Hayır vardı o. Pusula değil mi?
Ha.
Ne vardı o.
Geri gelip
Oha ben buga girdim. Emre ben buga giriyorum.
bilmiyorum ki ne yapayım ya.
İki tane özelliğim onun yüzünden boşa gitti. Abi Emre bu ne?
Bilmiyorum oğlum.
Bendeki lag'a gel. Oh my god.
Ben vallahi şu an bir adam geliyor, ben full ona tarak tutuyorum.
Oh my god. Emre çok çok birinci yere target at please.
Atıyorum zaten.
Abi çok cici oldu. Şu lag yüzünden. Lag mı bug mı öyle bir şey. Bana lag gibi geldi. Hadi ya 5 4 3 hadi orada bir tane özellik kullanmam gerek.
Şunları ya. Gitme oğlum, bizim adam alacak seni. Hadi geç. Diğerlerine yok ama.
Bas. Hemen bas. Adamsın sen be. Sen adamın Emre.
Aa yanlışlıkla bastım valla. Tamam geç geç geç.
Bunun videodan sonrası da var.
Yanlışlıkla bastım.
Tamam anladık.
Geç. Geç abi geç geç geç. Bizim adam basıyor, ben basmıyorum. Bizim adam basıyor.
O zaman niye geç geç diyorsun?
Ben almıştım, adam aldı tuzağı.
Emre çok çok birinci yeri düşür. Bak birinci olamazsam senden bileceğim. Lan bas. Lan.
Geçtim. Heh, tamam. Arkadaki adamlar niye ölmedi lan? Kanka bizim adam var, gitme.
Thanks. Emre düşür. Adamın löpçüsün. Emre düşür dedik, sen cacını çıkardın ya. Lan!
Üçüncüsün.
Üçüncüyüm. Arkadaşlar yani ya birinci çok rahat olabilirdim. Özellikle şurada mesela. Hemen şurada. Yani bug, nasıl bug'a girdim gördünüz. Yani ben kendimi ikinci sayıyorum, birinci saymasam bile. Çünkü bug'ları gördünüz.
Hala var mı lan?
Bu anda banner'ım nasıl? Hadi bir yapayım. Banner hoş. Bunu da lobby'de aldım. Var ya, bu belki Toksik en sevdiğim yerlerden biri bu böyle. Evet, üçüncü yüz. Evet arkadaşlar, dilerseniz üçüncü parttan devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer ben kötü çocuk olmayı istediğim bir adam yanındaki no diyerek çıktı, nerede? Bak bu. Yanındaki.
Yo, runner'mış kanka.
Hayır. Oğlum lan bassana.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz kanka. Görüşürüz kanka, ben birinciyim. Birinciyim kanka. Ama öldüm öyle dedim. Nazar dedim bana. İki oha buga girdim.
Çok kötüyüm, çok çok. Benim bir ton ekmek yemem gerek.
Şimdi o zaman ye ne yapak? Aa. Merak etme, ben bunların hepsini teker teker geçeceğim. Hoppa. Mesela zombi gelecek. Zombi gelecek. Oha buga girdim. Gene ölmedim lan ben bu zombiye.
Emre abi de ben buga giriyorum oğlum, ben yiyeceğim.
Hoppa geçtim.
Hadi geç geç, sen birinci ol. Hadi abi siz birinci geçin kapışın. Benim yapacağım bir şey yok. Tamam.
Sen arkadakileri uyuz et.
Lan oğlum. Hı.
Gel gene ya, o kadar da rekabetsiz olmasın. Lan ana düşürdü bile. Ne dedik? Abi ya Yiğit yapma bunu ya.
Ne oğlum?
Ta şeyden ta şeye çıkıyoruz gene. Lan! Bir yapamadım orayı abi. Burayı yapamıyorum bu haritada ya. Bu haritayı bundan sevmiyorum. Hop. Hay Allah. Of. Yapamadım abi ya.
Kanka sondan gelenleri öyle diyorum.
3 canım var. 5 canım gitti şurada. Şurayı yapsam orayı yapamıyorum. Hah tamam. Da abi 2 canım var. Gözünün yağını yiyeyim, yapma ya. Orayı özel güçle geçeceğim. Olmazsa da bittik.
Hop. Aa, risk aldım yaptım.
Bitirdin mi?
Aa! Hayır. 3 canım var. Daha stage kaçtayım bilmiyorum.
Ah tamam.
Hiçbir şey yapamadım.
Evet arkadaşlar, ne yapalım dilerseniz videomuzun burada sonuna gelelim. <laughs> Emre ama 21 kill almışım. Son kere çok yüksektim. Evet arkadaşlar, dilerseniz videomuzun burada sonuna gelelim. Gerçekten güzel bir like atarsınız. Beni çok mutlu etmiş olursunuz ve bay bay.